Selam arkadaşlar, bugün sizlerle karışım yapacağız. Evet. Bir adet suyumuz var. Bir adet tuz. Bir adet acı koyacağız. Önce tuzumuzu karıştırıyoruz. Bekleyin. Alıyoruz tuzumuzu. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Fena değil. Herkesin bayramı mübarek olsun bu arada. Yani kurban bayramımız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Devamı gelecek. Yorumlara bekliyorum. Bu videoya kaç bin like gelir?